Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videonun başından da görmüş olduğunuz üzere ve bu şapkamdan ve böyle saçlarımın e, denizden çıkmış efekti ve içindeki bikiniden ve hatta şurada görmüş olduğunuz plaj çantamdan anladığınız üzere bugün plaja giderken yanıma neler alıyorum biraz size bunlardan bahsedeceğim. E, bu konuda çünkü çok fazla e, mesaj atmışsınız. Ben geçen hafta e, memlekete Çanakkale'ye gittiğimde arkadaşımla deniz kenarındayken bayağı yanına neler alıyorsunuz falan diye sordunuz. Aslında yani pek bir şey almıyorum. Böyle yedek bikiniler falan var. Şimdi zaten hepsini göreceksiniz. Hemen başlayalım. Burada elime ilk gelen ürünlerle başlıyorum. Şöyle bikinilerimi göstereceğim. Neden yanına bu kadar çok bikini alıyorsunuz diye sorarsanız, e, deniz kenarına gitmişken tabii ki de fotoğraf çekmeden olmaz. E, ya ilk önce ilk yanıma bir güneşlenecek tarzda bikini alıyorum. Yani yanmak istediğim şekilde böyle değişik değişik ipleri olan bikiniler kesinlikle tercih etmiyorum <laughs> güneşlenirken. Eğer öyle bir bikini aldıysam e, fotoğraf çekmek için kullanıyorum. Şunu kotondan almıştım geçen yıl. Hızlıca göstereyim şöyle. Bunun üstüyle kesinlikle güneşlenilmiyor. E, böyle büstiyer tarzında çünkü üstü. Şöyle kapalı. Bunları çok seviyorum. Bunu sadece fotoğraflık için kullanıyorum. Çok hoş çıkıyor çünkü yeşil yeşil yapraklı. Bunu da H and M'den satın almıştım. Şöyle göstereyim. Böyle arkası çapraz, önü normal. Bunları da güneşleniyorum. Şöyle göstereyim. Hemen diğer bir ürünle devam edeceğim ama aslında plaj çantamı göstermedim. Şöyle önünde Hello Sunshine yazan bir plaj ürünü. Şu anda düşünüyorum hangi marka gönderdi diye ama bulamıyorum. E, genelde böyle markalar güneş kremi gönderdiklerinde böyle büyük büyük plaj çantalarına koyup gönderiyorlar. <laughs> Ben de bunu çok sevdim. Son zamanlarda sürekli bunu kullanıyorum. Şimdi hemen e, sürekli yanımda taşıdığım diğer bir ürüne devam ediyorum. Elidor'un bu anında bakım spreyi zaten benim olmazsa olmazım, her videomda görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki denize girdikten sonra sürekli saçlarımızın uçları kuruyor ve böyle tiftik tiftik oluyor. Ben de bu görüntüyü almak için yanımda bunu sürekli taşıyorum. Hem saçlarımı yumuşatıyor hem de benim denizden çıktıktan sonra böyle saçlarımı birazcık daha kolay taramak için, ki tarak da taşıyorum yanımda bu arada. Bunu da hemen göstereyim. Tangle Teezer'ım zaten, bunu da daha önceki videolarımda gördünüz. Hem saçımı kolay taramasını sağlıyor hem de böyle uçları tiftik tiftik olmuyor, yumuşacık oluyor. Bunu sürekli yanımda taşıyorum. Bir de bunun e, son zamanlarda, yani son bir iki aydır özellikle arttırdım kullanımını. E, saç bakım maskesini kullanıyorum. O da yine e, güneşten ve böyle denizden yıpranan saçlarıma çok fazla iyi geliyor. Tabii Elidor'un o maskesini yine aynı böyle turuncu serisini kullandığım için onun da aynı maskesini kullanıyorum. Saç maskesini haftada bir kullanıyorum. Bu zaten her banyodan sonra benim e, elimin altında saçımı taramak için kullandığım bir ürün. Yine bakıyorum çantamın içine bir adet power bank çıktı. <laughs> Şöyle kablolu. Bu zaten plaj çantamın olmazsa olmazı değil. Bu benim her çantamın olmazsa olmazı. Ee, iki tane var hatta yanında. İkisini de taşıyorum ama bugün sadece bunu buraya atmışım. Diğeri muhtemelen diğer çantamda.
Benimkisi böyle. Geçen yıl satın almıştım. Asus'un kaç paraydı hatırlamıyorum. yüz lira gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam bunun fiyatı. beş kere dolduruyor bu arada. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Biraz büyük ve ağır. Eğer böyle bir şey istemiyorsanız diğer markalara bakabilirsiniz. Devam ediyorum. Yine tabii ki de anahtarımı içine atmışım. Ve cüzdanım da burada tabii ki de plajda. Sonra ne yiyip ne içeceğiz. Ve kulaklığım. Böyle cüzdanımı da göstereyim hemen size. Bunu geçen yıl Levi's'tan satın almıştım. Alırken de böyle eskitilmiş gibiydi zaten. Vintage görünümlüydü. Ben kullandıkça zaten iyice böyle bir eskitilmiş görüntüsüne büründü. Bu şekilde cüzdanları daha çok seviyorum zaten. Devam ediyorum. Böyle tatlış bir e, plastik su geçirmez bir çanta var. Bunun içine genelde böyle minik e, güneş kremlerimi ya da böyle o gün e, rujumu falan tazeleyeceksem. Bu arada sakın yanlış anlaşılmasın. Plaj kenarında kesinlikle kesinlikle makyaj yapmıyorum. Güneş gözlüğümü takıyorum ve şimdi göstereceğim tarzdaki ürünleri sadece dudağıma sürüyorum ki böyle selfie falan <laughs> çek- çekerken dudağım böyle çok renksiz görünmesin, biraz ışıl ışıl görünsün diye. Lancome'un bu geçen yıldan beri sürekli elimin altında olan bir ürün. Juicy Shaker'ını yine bu çantama atıyorum. Bu çantayı da geçen yıl H and M'den satın almıştım. Ama her yıl bu tarzda e, çantalar getirdiği için H and M bu yılda muhtemelen böyle farklı tarzda olanı mevcut. Bu çantamın içinde Juicy Shaker var. Lancome'un bir adet e, lip balmım var. Blistex Med Plus. Bu da olmazsa olmazım. Bu zaten her çantamın <laughs> olmazsa olmazı. Ve şimdi size göstereceğim iki üründen bahsetmek istiyorum aslında. Shiseido'nun güneş koruyucuları. Bunları ben sanırım bir iki, iki yıl oldu. Bir buçuk iki yıldır kullanıyorum ve inanılmaz memnunum. İnanılmaz memnunum derken şu anda fark ettim ki bunun kapağı birazcık açık kalmış. Ben de diyorum ki bu <laughs> siz az önce fark etmediniz, bu Lancome'un üzerine gelen yapış yapış şey ne diyecektim. Kapağı açık kalmış, unutmuşum. Çünkü yeni tatilden döndüğüm için herhalde çantamı o şekilde fırlatıp attım. Hemen devam ediyorum. Ee, bunun en sevdiğim özelliği zaten elli güneş koruma faktörü var. Orası zaten benim yüzüm için olmazsa olmaz. Yüzümde sadece yani minimum elli faktör kullanıyorum. Bir de bu Wet Force olduğu için e, denize falan girdiğinizde yüzünüzdeki koruması devam ediyor. Yani akmıyor yüzünüzden. Diğeri de yine Shiseido'nun sadece göz çevresi için yirmi beş güneş koruma faktörü içeren ürünü. Aslında buna çok gerek var mı bilmiyorum ama e, bunu böyle çok fazla göz çevrenize getirmeyin dedikleri için, yani tüm güneş kremlerini, o yüzden ben de böyle göz çevresi için de bunu kullanıyorum. Vücuduma uyguladığım güneş kremlerini yüzüme uygulamıyorum. Yüzüme uyguladıklarımı vücuduma uygulamıyorum. Zaten bunu kesinlikle yüzüme, e, yüzüm haricindeki hiçbir uygulamam. Zaten pahalı, bir de bayağı küçük bir tüp. Şimdi vücudum için olan güneş kremiyle devam ediyorum. Aslında o an elimin altında hangi güneş kremi varsa onu kullanıyorum. otuz güneş koruma faktörü, elli güneş koruma faktörü içeren ürünler genelde elimin altında olan ürünler. Bunu niye tercih ettim? Evde aslında elli olanı da vardı ama o böyle e, dökerek kullanıyorsunuz. Ben böyle vücudum için şöyle Sıktım ve telefonumun üstüne geldi şu anda. Neyse. Videoyu bölmüyorum. Devam edeceğim. Onu artık sonra silerim. Sırf spreyini göstereyim de telefonumun üstüne sıktım. Neyse. Ee, vücudum için genelde böyle spreyli ürünleri sevdiğim için o yüzden elimde de bu vardı. Daylong'un bu ürünü gerçekten çok güzel. Bir de böyle güneş kremini biraz yedirmek zor oluyor. Ee, bu ürünü böyle sürdüğünüzde hemen akışkan gibi olup hemen vücudunuz emiyor yani. Ama e, az önce gösterdiklerimi yüzünüze birazcık yedirmek zor. Ben birazcık e, şundan korkuyordum, yüzümde sivilcelenme yapar mı diye ama bunlar bende sivilcelenme yapmadı. Şimdi e, bir de güneşten sonrası için bir şey göstereceğim. Asıl asıl en sevdiğim ürün bu. Bunu herhalde üç dört yıldır falan kullanıyorum. Solait'in Moisturizing After Sun Spray. E, güneşten sonra o böyle teniniz o tuzdan inanılmaz derecede geriliyor ya. Bu işte o tüm gerilmeleri alan ürün. İçinde aloe vera var. Aslında bunu böyle hem buzdolabına koyup soğutup kullanın diyorlar ama yani buzdolabında saklasak bile plaja gidene kadar o sıcağın altında zaten yine aşırı derecede ısınıyor. O yüzden ben o şekilde kullanmıyorum. Direkt çantama atıyorum. Ee, hem nemlendiriyor hem de kokusu o kadar güzel ki. Yine bu da böyle e, spreyli bir ürün. Buna da kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten güneş kremlerinden ziyade After Sun spreyler benim favorim oluyor. Şimdi çantamın içindeki diğer bir ürüne devam ediyorum. Ürün değil aslında, bir <laughs> meyve göstereceğim. E, plaj kenarına giderken kesinlikle yanıma meyve alıyorum. Çünkü sürekli acıkıyorum ve sağlıksız şeyler yemek istemiyorum. Muz, elma. Ben bugün size göstermek için yanıma elma attım. Bir de aşırı karnım aç. Bu video bittiği gibi bunu <laughs> saldıracağım yani. Hatta video bitmeden bile ısırırsam acaba olur mu? Olmaz. Neyse, koyuyorum buraya. <laughs> Çantamın içindekilerle devam ediyorum. Tabii ki de plajın olmazsa olmazı güneş gözlüğü. Şu Cat Eye beyaz güneş gözlüğümü daha önce de zaten bütün fotoğraflarımda gördünüz. Bunun markasını aşağıya yazarım. Geçen yıl satın almıştım. Markası Sunday Somewhere. Ve artık plaj çantamın son parçasına geçiyorum. E, plaja giderken yanıma ya dergi alıyorum ya da okumak istediğim ya da hali hazırda okuduğum kitabı yanıma alıyorum. Şu an benim yanımda Franz Kafka'nın The Castle isimli kitabı var. Henüz başlamadım ama bu videoyu çekerken okumadığım kitaplara bakıyordum yanıma ne alsam ve artık göz önüne çıksın ki başlayayım diye. Bunu da bana erkek arkadaşım Prag'dayken hediye etmişti. Henüz okuyamadım. Zaten izlese de anlamayacağı için bu videoyu bir problem yok. O yüzden yanımda bu kitap var. Bu arada okuyanlar bana yorum olarak bu kitabı, düşüncelerini bırakırsa çok mutlu olurum. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bu arada videonun başından beri bu şapkayla duruyorum ve kafam o kadar terledi ki bunu yelpaze olarak kullanıp videomu bu şekilde bitirmeye karar verdim. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Görüşmek üzere. Bu arada diğer videolarımı izlemek istiyorsanız şuradaki videolardan herhangi birisini seçebilirsiniz. Siz seçe durun. Ben de elmamı yiyip gidiyorum artık. Bay bay.